Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hale Stream. Bugün sizlerle beraber yeni bir Doors videosuyla karşınızdayız ama bu sefer birazcık farklı. Hani bizi kovalayan karakterler var ya, şimdi sıra bizde. Biz onları kovalayacağız ama bu figürde bir sıkıntı var. Screech'i seçelim. Kardeş, dünyanın üstünde doğmak zorunda değilsin. Neyse, bir reset karakter çekeyim. Review. Evet. Şimdi e, hazırsanız sıfıra geçelim. Evet. Otelin başlangıcındayız. Şimdi şu kapıyı bir geçelim. Kilit de yok zaten. Niye geçemiyorum? Olsun. Anahtarı alırız diyeceğim de. Çekmece açılıyor deme bana. O kadarını yapmamışlardır herhalde. Evet, yapmamışlar zaten. Neyse. Şimdi ilk oyunda ne gelir? Tabii ki de Rush. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi Çığ. O evet, en çok oynadığım yere geldik. Şimdi bakın, hazır mısınız? Başlıyoruz. Şov başlasın. Çıkıyoruz yavaştan. Bir dakika, daha çıkmamışız. Tamam, şimdi çıktık. Allah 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 Allah.
Window kardeşim. Çıkar mısın? Yoksa ben gelirim. Evet. Arkadaşlar elimiz kolumuz bağlı, ne yapalım biz de? Allah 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 Allah. Şimdi burada asıl olunacak karakter işte bu. Seek'ten kim kaçar? Tabii ki de figür. Şu ortadan geçebiliyor muyuz? Hadi kardeşim. Hayır yani bunu illa bunun bu karakterin mi halletmesi lazım? Allah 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 Allah. Bunların bir de düşmesi lazım. Zaten düşmüşler de. Ya bu ambush şimdi nereden geçsin? Hiç düşünmediniz mi? Allah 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 Allah. Ölmek istiyorum ben. Çok mantıklı. Şimdi bir de Ace olalım. Look at me. Allah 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 Allah. Bu arada arkadaşlar herkes oynayabilir. Ace'in de pek bir özelliği yokmuş ama. Neyse. Allah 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 Allah. Tamam. Bu şeyden bu kadar olsun. Hı, kütüphane. Figürcüğümüzün zamanı geldi. Oo, orada biri mi var? Eğilmiş misin? Evet, ben şu an bir figürüm.
Birazcık düşünsün. Düşünmesi de varmış bu figürün. Şu yana mı yatsam yoksa öbür yana mı yatsam diye düşünüyor. Evet, bir bağıralım. Kapının kilidini kimse açamaz. Haberiniz olsun, bak zıplarım. Evet, şimdi. Hoppa. Oh. Şifreyi kimse çözmüyorsa iyi. Bir zıplayayım. Figür şu an kafayı yedi arkadaşlar. Figürün eli kolu başka oynuyor. Rapçi figür oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Figür rapçi olmuş. Bir de çarpılsın. Ölemeyiz. Kurtul figür, kurtul. Şimdi iyice kafayı yedi. Allah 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 Allah. Kimse de gelmiyor ki, bu niye kafayı yiyor? Buradan atlayamıyor mu, zıplama? Kardeş neredesin artık, yeter. Yok yok, bu böyle olmaz. En iyisi halt olmak. Halttan çünkü kaçmak çok zor.
Arkadaşlar çarpıldık. Evet arkadaşlar, çarpıldığımıza göre bu videodan bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Up, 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 what it is.